Beygiad, Beylikdüzü İş Adamları Derneği Başkanı sevgili Hayrettin Peksoy. Sevgili başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İlk önce iyi bayramlar diliyoruz size.
Hayırlı bayramlar diyorum.
Hemen soruma geçiyorum. Bugünün anlam ve önemini belirten ufak bir söz almak istiyorum sizden. Bir bayram mesajı almak istiyorum.
Efendim öncelikle bu bayram günü hala mesaiye devam eden siz değerli basın mensuplarımıza ve diğer basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Kendilerini de çok takdir ediyorum. Efendim dünyamızın, ülkemizin şu anda barışa ihtiyacı var biliyorsunuz. Dolayısıyla bayramların şu gündemde ayrı bir önemi var. Allah'ın izniyle yakındır. Ülkemizin gündeminde de, dünyanın gündeminde de savaşlar olsa da insanlığın yakında buna bir dur diyeceğine, sağduyuyla hareket edeceğine ve ülkelerindeki liderlere, hükümetlere baskı yapacağına inanıyorum. Kurban Bayramımız bu sene Beylikdüzü'nde göreceli olarak olaysız geçti. Allah bizi diğer bayramlara barış, huzur içerisinde eriştirsin diyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim bunun için. Başkanım, ikinci soruya geçiyorum hemen. Yeni belediye, yeni düzen, yeni başkan, yeni logo.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Efendim şu anda bugün kutladığımız bayramlaşma tabii geçen senelere nazaran biraz daha farklı. Ancak geçen dönemlerden kalma bir adet. Kaymakamlığımız, belediyemiz, STK'larımız bir araya gelmiş bulunmakta. Yeni belediyemize gelirsek kendilerine ben bence bir yıl gibi bir alışma süreci, bir kadro oluşturma süreci verilmesi gerektiğine inanıyorum. Bir STK yöneticisi olarak ben de bazı eksikler görsem de bunu bizzati söyleyerek, dışarıdan eleştirmeyerek gerçekleştirmeye çalışıyorum. Ancak bir yıl sonrasında planlamalar bittiği zaman tabii ki bölgedeki eksikliklerle ilgili fikirlerimizi söyleyeceğiz. Belediye başkanımıza gelirsek kendisini 12 yıldır tanıyoruz. İdealist bir insan. İyi bir kadroyla makamın vermiş olduğu bir negatif bir etkiye kapılmazsa iyi şeyler başarır diye inanıyorum. Ancak tabii bunu zaman gösterecek. Biz de Beylikdüzülüler olarak bunu göreceğiz.
Peki ben tam anlamadım. Kırlangıç. Siz beğeniyor musunuz? Direkt net bir soru.
Şöyle çok fikir beyan edemedim ama şu anda sanki biraz erken davranılmış. Birçok iş varken daha sonrasında belki halledilebilirdi. Matbu evraklar, tabelalar hepsi değişecek. Ama tabii ki bunu belediye kadrosu, meclis kadrosu eğer topyekün bir karar alarak, halkın temsilcileri olarak topyekün bir karar alarak vermişlerse bize de saygı duymak düşer. Şekliyle ilgili de bence biraz daha çalışılsaydı daha güzel olur diye düşünüyordum. Çok fazla da böyle anlamıyorum bu işi.
Peki. Kırlangıçtan bir bilginiz var mı? Kırlangıç hayvanından.
Tabii siz basın mensuplarının bazı yorumlarını ben okudum. Kırlangıçla ilgili. İyi yuva yaptığı söyleniyor.
Beylikdüzü'ne uyuyor mu sizce?
Valla şimdilik bir yorum yapmayayım. Çünkü dediğim gibi yani o konuyla ilgili çok teferruatlı bilgiye sahip değilim. Siz basın mensupları daha iyi biliyorsunuz bu konuları.
Sayın Başkan, biz zaten mesajı aldık sizin burada.
Evet, evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Tekrar iyi bayramlar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.